Yani herkesin kendi kararı derim. Demek ki istifasında yönelik şeyler var. Bizim bilmediğimiz şeyler var. Belki de yani başka bir şeyler dönüyor. Bilmedim. Biz sadece istifa ettiğini biliyoruz yani.
Evet.
Harici bir şey bilmiyoruz.
Arınç'ın istifası çok doğruydu ama Selahattin Demirtaş'ın içeride kalması çok yanlış. Yani hükümet derhal buna bir el atması lazım ama bilmiyorum nasıl olacak yani. Çıkamayacak ama ne yapalım.
Ya Bülent Arınç kendi kafasından veyahut da ekmek yediği insan derler ya, yani namkörlük yapar derler yani gerçekten. Bülent Arınç ağzından bir şeyler çökertti ama sonradan pişman oldu ve iş işten geçti yani. Gerçekten iş işten geçti. Sonradan Cumhurbaşkanı'ndan affını istedi. Yani bırakıldı yani. Elahisi sonu ne olabilir onu da bilemiyorum yani.
Bence gerekli bir şeydi, olması gereken bir şeydi. Bugün PKK yandaşlarıyla veya HDP ile alakalı, Selahattin Demirtaş'la alakalı çok içli dışlı görüşmeleri oluyor ve onlarla ilgili genellikle bildirimlerde bulunuyor. Bir meclis başkanının veya siyasetin içinde olan bir insanların bunu bildiği halde bunlarla görüşmesi tabii ki de toplum olarak tepki toplayan bir şey ve sosyal medyanın da günümüzdeki ağırlığından dolayı çekilen tepkilerden dolayı istifasını sundu ve gerekli bir istifaydı. Bunu doğru buluyorum.